Evet arkadaşlar, size bugün zeytinyağlı portakallı kereviz yap- yapacağım. Çok sevdiğimiz bir yemektir. Böyle tencerenin dibini bol soğanla küçük doğramadan yuvarlak yuvarlak dilimleyerek tabanını zeytinyağı dökerek üzerine kaplayabilirsiniz. Onun ardından limonlu suya kerevizlerimizi doğramıştım kararmaması için. Bunlar böyle bekliyor. iki adet havucumuz, iki su bardağı portakal suyumuz, yarım çay bardağından biraz az limon suyumuz, kerevizin olmazsa olmaz yaprakları, bir tatlı kaşığı şeker, pardon bir tatlı kaşığı değil, bir, yem, bir şeker kaşığı şeker atıyoruz. Bir çay kaşığı şeker atıyoruz. Biraz daha zeytinyağımızı döküyoruz arkadaşlar. Zeytinyağlı dedik çünkü zeytinyağlı bol olduğu zaman güzel olur. Çok güzel, pratik ve çok lezzetli bir yemek oluyor. İsterseniz zeytinyağlı salata gibi, isterseniz sırf bir akşam yemeği yemeği gibi yapabilirsiniz. Evet, bunları böyle sıralıyorum. Bir, iki adet kerevizim vardı, ideal. Ondan sonra havuçlarımızı şöyle üzerine atıyoruz. Portakal suyumuzu şöyle bir dökelim bir bardak. Biraz su. Bir çay kaşığı şöyle bir şeker. İkinci bardağımızı dökelim. Biraz da limon suyumuzu döküyoruz. Şöyle biraz tuzumuzu gezdiriyoruz arkadaşlar. Harika bir lezzet. Ben yaprakları çok seviyorum. Üzerini tamamen kaplayacağım. Ay çok mu oluyor demeyin. Çünkü piştikten sonra bunlar bayağı bir ölüyor. Ama kokusu, lezzeti harika oluyor. Tamamen kapatıyorum.
Çok az tekrar bir su dökelim. Evet, ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Kısık ateşe alıyoruz. Evet arkadaşlar, yarım saat kırk dakika kısık ateşte piştikten sonra yemeğimiz hazır bulunmaktadır. Afiyet olsun. Yaptıkça beni hatırlayın. Kendinize iyi bakın.